Karatay Belediyesi Kent Konseyi Gençlik Meclisi gönüllüleri Ramazan'ın ilk gününden itibaren iftara yetişemeyen vatandaşların yardımına koşuyor. İftara 5 Kala projesiyle birlik, beraberlik ve kardeşliğin getirdiği paylaşma sorumluluğunu pekiştiren Gençlik Meclisi, özellikle trafik akışının yoğun olduğu saatlerde yolda kalan vatandaşlara iftariyelik paketleri dağıtıyor.
Hayırlı iftarlar, hayırlı vazifeler, kolay gelsin.
Karatay Kent Konseyi Gençlik Meclisi üyeleri Ramazan ayı boyunca devam edecek İftara 5 Kala projesiyle belirli günlerde farklı noktalarda iftarlık dağıtarak paylaşma ve dayanışma ruhunu yaşatmaya devam edecek. Ramazan'ın paylaşma, dayanışma ve bereket ayı olduğunu belirten Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, Ramazan ayının manevi iklimine uygun çalışmalar yürüttüklerini kaydetti. Başkan Kılca, Ramazan ayı hepimizin gönüllerini birleştiren, kardeşlik bağlarını güçlendiren en değerli zamanlardan biridir. Bu kapsamda Kent Konseyi Gençlik Meclisi üyelerimiz tarafından gerçekleştirilen İftara 5 Kala projemizi bu yılda sürdürüyoruz. Ekiplerimiz Ramazan'ın ilk gününden itibaren oruçlarını açmak için evine yetişemeyen hemşehrilerimize iftariyelik ikramında bulunuyor. Her zaman olduğu gibi Ramazan boyunca da vatandaşlarımızın yanında olmaya, onların dualarında yer almaya gayret edeceğiz dedi.